İstanbul Kartal'dan göndermiş.
Kartal mı?
Ne göndermiş?
Adam göndermiş.
Ayak koktu yalnız burası. Birisi kesin pis bir şey göndermiş ha. Abi gönderdim. Bu koku ne ya? <coughs> İğrenç kokuyor. Bu ne abi? Bundan geliyor kokuyor abi. Bir avuç gönderdin
Herkes kendi yedeğinden gönderir.
şerefsiz, ne bu? Ananı kokuya bak. Ulan göndermiş adam.
Adam göndermiş.
Adam göndermiş. Kokuya bak.
Murat abinin ölüm sahnesi. Ulanlar zorluk çok basık.
Millet Enes Batur'a iPhone, Murat abiye gönderiyor.
Adamı
Eleman videoyu izlerkenki aldığı zevk.
Bok göndermiş. Bok.
Bir de içini açıp inceliyor.
Abi bu bildiğin bok.
Atmak yanlış, yarım saattir küfür etmek doğru.
Ben gönderdiğine inanmadım.
Bu bok.
O zaman bize göster kurgu.
Ya.